Merhaba sevgili Başaklar. Evet, yükselen burç, ay burç ve siz Başaklar. Evet, bu hafta neler bekliyor sizi? Önce gezegenlerimiz size nasıl bir enerji veriyor, neler yapıyor? Çünkü biliyorsunuz her hafta konumlarımız değişiyor. Ay zaten 2,5 günde bir burç değiştiriyor. Bu hafta Jüpiter retrodan kurtulmuş olarak ileri hareketiyle giriyor. Geçtiğimiz hafta bir Satürn ileri hareketi başlamıştı. Tabii ki bu Satürn ileri hareketi, Jüpiter'in ileri hareketi, Merkür bu hafta ileri harekette. Yani bu ileri hareketlerle birlikte sanki ortalıkta birazcık enerji boşalması ve rahatlama gözüküyor. Yani uzun süredir sıkışmış olan, kendimizi sıkıntıda hissettiğimiz konular var ya, bir türlü açılamaz, bir türlü önünde engeller vardır. Hep bir şeyler için çaba sarf edersin ama o çaba sarf ettiğiniz konuda güzel yansımalar alamazsınız. İşte bunlar bu retroların artık ileri hareketine dönmesiyle birlikte biraz daha durum düzeliyor. Öncelikle bakıyoruz sevgili Başaklar, dolunayınız var bu hafta ortasında sizin karşıt finans evinizde. Parayla ilgili, işle ilgili, konuşmalarla ilgili, işle ilgili yapılan konuşmalar, yerleşim alanınızla ilgili yeni bir düzenlemeler var. Bu düzenlemeler sizin için büyük bir patlama ve büyük bir enerjiyle gelecek. Ve tabii ki aile içinde yaşadığınız konular da var. Yay burcunda bir biliyorsunuz Venüs var. Venüs sizin aynı zamanda oluşum, oturum eviniz. Evet, kendinizi mutlu eden, kendinizi huzur içinde bulduğunuz alanları tercih ediyorsunuz. Venüs size bunları sağladı, sağlamaya da devam ediyor zaten. Ve tabii ki sevgili Başaklar, Merkür retrodan kurtulmasıyla para evinizde ve orada bir Mars'la birlikte hareket ediyor. Hafta sonuna kadar Güneş de orada. Maddi konularla ilgili biraz güçlenmeler, orada bir hareketlenme, imzalarınız, güzel başarı getirecek işler, bunun için sarf edeceğiniz konular hala gücünüz yerinde ama para evinizin karşılığında olacak olan dolunay sizi biraz yoracak galiba. Yani içinizde zaman zaman bazı konulara fazla takılacaksınız. 8. ev değişim ve dönüşüm evidir. Hayatta çevrenize ve kendinize bakış açınız değişiyor. Finans konusundaki konular yer değiştiriyor, enerjiniz şekil değiştiriyor. Yani siz sevgili özellikle Başakların maddi konularla ilgili dönemlerinde büyük bir hafifleme ve rahatlama var. Tabii ki sevgili Başaklar, sadece olay böyle kalmıyor. Öncelikle çalışma evinizde bir Jüpiter retrosundan bir de kurtuluş var. Yani artık retrodan kurtulmuş olan Jüpiter size daha iyi enerji vermeye başlayacak. Bu nasıl olabilir? Küçük ilişkileriniz büyüyecek. Daha akıllıca, daha size hitap edecek işlerde başarılı, kendinize bir ağ takımı, network ağı kuracaksınız. İş yaptığınız insanlarla kuracağınız diyaloglar size artı getirecek.
Yaşamınızda akıllı insanları tercih ediyorsunuz. O akıllı insanların size yansıması sizi daha çok mutlu ediyor. İşte bu konular gündeme gelecek. Yani sevgili Başaklar, şöyle bir toparlayıp baktığımız zaman parasal konularınız değişiyor. Hayata bakış açınız değişiyor. Değişim ve dönüşüm dönemine girdiniz. Aynı zamanda balıkta retro var, Neptün. Eski ilişkilerinize, eski duygularınıza da takılmış durumdasınız. Fakat bunların finans tarafında çok düşünüyorsunuz. İlişkiler konusunda ve finans konusunda da kendi içinizde olayları böyle meç etmeye çalışıyorsunuz. Yani yapacağınız çok şey var ama yapamadığınız şeyler de var. Bütün bunları karıştırdığınız zaman bu hafta hem genişletilmiş bir alandasınız hem de zaman zaman kendinizi sıkıştıracağınız olayları da kendinize çekiyorsunuz. Evet, şimdi pazartesi günü Ay Balık burcunda. Özellikle ilişkiler konusunda çok duygusalsınız. Hafta ortasında Dolunay'la birlikte para konusunda biraz büyük patlamalar ve yüksek enerji. Evet, Perşembe, Cuma, Cumartesi yollar düşünüyorsunuz. Toprakla ilgili, finansla ilgili yapacağınız görüşmeler, satın almak istediğiniz konularla ilgili varlığınızı varlıkla birleştirebileceğiniz konular gündeme gelecek. Hafta sonu biraz daha rahatlayacaksınız. Özellikle birazcık kariyer, toplumsal ilişkiler, çift düşünceler, aynı anda birkaç şey düşünmek, düşündüğünüz konuları yerlerini değiştirmek, asıl gideceğiniz konularla ilgili ön araştırmalar yapmak. Bunlar hafta sonu için istediğiniz konular. Bu arada Mars'la Güneş'in de Akrep Burcu'na geçmesiyle birlikte çalışma hayatınızla ilgili yeni bir dönem başlıyor. Bunun lütfen artısını göreceksiniz. Zaman gösterecek diyoruz. Sizi seviyoruz sevgili Başaklar. Kendinize iyi bakın.